Merhaba gençler. Bugünkü konumuz düşünceyi geliştirme yolları. Evet, her zaman yaptığımız gibi önce bütünü gösteriyorum. Başlıklardaki şifreleri hafızamıza almaya çalışalım. Düşünceyi geliştirme yolları başlıkta zaten anlatmaya çalışıyor. Bir düşünceyi geliştirebilmek için tanımlama, karşılaştırma, benzetme, sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme, örnekleme olmak üzere 6 gruba ayırıyoruz. Peki nedir bu düşünceyi geliştirme yolları? Evet, nokta atışları yapmak istiyorum arkadaşlar. Tanımlama dediğimizde cümleleri okuduktan sonra bu nedir diye sorduğunuzda oradaki anlatılan cümleler tanımlamayı verir. Tanımlama nesnel bir tanımlama da olabilir. Kişiye özel, öznel bir tanımlama da olabilir. Bu konuda bir çekinceniz olmasın. Evet, tekrar ediyorum. Tanımlamayı tespit edebilmemiz için bu nedir diye soruyorsunuz. Bu nedirden cevap alıyorsak tanımlamadır. Peki ikincisinde karşılaştırma. Bir şeyi karşılaştırabilmemiz için iki nesne, iki kavram, iki düşünce, yani iki tane olması lazım karşılaştırabilmek için. Neleri karşılaştırıyoruz? Benzer yönler veya farklı yönler olabilir. İlle farklılık olacak diye bir şart yok. Benzer yönleri de karşılaştırabiliriz. Genellikle de oysa, ise, halbuki, göre, ancak, daha, en, kadar gibi sözcükler genellikle kullanılır. Peki üçüncüsüne geçelim, benzetme. Zaten şifre burada var. Benzetme yapabilmemiz için yine iki bir varlık, iki kavram, iki durum olmalı ki zayıf olanı güçlü olana benzeterek anlamı daha güçlü hale getirmek, daha dikkat çekici hale getirebiliriz. Genellikle de gibi, kadar sözcüklerini kullanıyoruz. Peki dördüncüsü sayısal verilerden yararlanma. Zaten şifre burada var. Sayısal veri. Genellikle paragrafın içinde istatistik veriler olur. Bu anket sonucu, araştırma sonucu gibi. Sayısal değerler olacak paragrafta. Sayısal verilerden yararlanma olabilmesi için burada zaten veriyor şifremiz. Sayısal veri değerler olacak. Peki paragrafta tanık gösterme dediğimizde alıntı. Alıntı sadece o kişinin sözü değil, ismi de olması gerekiyor. İleri sürülen bir düşünce vardır. O düşünceyi daha güçlendirebilmek için Ünlü birinden bir alıntı yapar. Bu şekilde yazar düşüncesini güçlü hale, etkili hale getirmiş olur. Evet, tanık göstermiş oluyor. Zaten şifremiz, nokta atışımız burada. Tanık gösterebilmesi için o ünlü kişinin adını söyler, adı soyadını söyler ve o konuyla ilgili ne söylemişse o ünlü kişi o cümlesi alıntı yapılır. Peki örnekleme dediğimizde bir düşünce, bir görüş somutlaştırmak için, daha anlaşılır hale getirebilmek için örnekler verilir. Düşüncenin netleşmesi amaç edilir burada. Genellikle soyut bir düşünce anlatılır. Bu soyut düşünceyi anlatmak zordur. Bunu somutlaştırmaya çalışırız. Günlük yaşantımızda bizler de yapıyoruz. Evet, soyut bir kavram, duygu, düşünce vesaire netleşmesi için örnekler veriyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konuda da sorular çözmenizi tavsiye ederim.